Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Yeni yıldan en büyük beklentim hırsızlığın olmadığı, çalmanın çırpmanın olmadığı, milletin düşünüldüğü, vatandaşın düşünüldüğü bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Bu ülke için istedikleriniz. Peki kendiniz için istediğiniz bir şey yok mu?
Ülkemiz için bunlar olursa bizim için de olmuş sayılır. Ben de bu ülkenin vatandaşı olduğuma göre şahsım için, nefsim için bir şey istemiyorum. Milletimiz için, halkımız için, vatandaşımız için istiyorum.
Ne güzel maaşımızı yiyoruz. Her şey çok güzel. Bundan daha güzel ne olabilir ki?
Peki istediğiniz bir şey var mı yeni yıldan? Şöyle olsun, böyle olsun.
Sağlık istiyorum, huzur istiyorum. Aileler çocuklarını sevgiyle büyütsün istiyorum. Sevgiyle olunca kötü şeyler olmayacak hayatta. Kötü çocuklar olmayacak, hırsızlar olmayacak. Yani başka ne denir ki? Hayat her şey güzel. Anne babaların güzel çocuk yetiştirmesine kalıyor.
Siz de güzel çocuklar yetiştiriyorsunuz.
İnşallah yetiştirdim.
Maşallah.
Kızım öğretmen, oğlum sigortacı. Evet, torun yetiştiriyorum şimdi. İnşallah vatanımıza, milletimize iyi çocuklar olurlar.
Yeni yıldan bol bol para istiyorum. Paraya çok ihtiyacım var.
Niye ihtiyacın var?
Yani nasıl diyeyim? Kendime mesela telefon almak için.
Özel ihtiyaçlar için.
Evet, özel ihtiyaçlar için.
Başka beklentin var mı?
Başka beklentim de yok.
Bir tek para yani, öyle mi?
<laughs> Evet.
Parayla mutluluk olur mu? Ha?
Olmaz. Olmaz.
Parasız olmaz diyorsunuz yani.
Yok olmaz.
Neden böyle parayı endekslisin?
Allah bilmiyorum <laughs> abla.
Ne bileyim, başka bir şey isteyebilirsin yeni yıldan yani, hayal edebilirsin.
Allah başka bir hayalim de yok ya. Ha bir de şey hayalim var. Okulda takdir almam.
Takdir almak. Bunun için çalışman lazım biliyorsun değil mi?
Çalışıyorum.
Ama olmuyor mu?
Olmuyor. Deniyorum <laughs> deniyorum olmuyor.
İnşallah alırsın o zaman. Çalışmaya devam et.
Devam edeceğim zaten inşallah.
Yeni yıldan beklentim mutluluk, huzur, ekonomimizin düzelmesi. Onun dışında yani iş imkanlarının çoğalmasını bekliyoruz. Özellikle biz üniversite mezunları. Çünkü iş imkanlarımız az. Bütün üniversite mezunları aslında bu yönden muzdarip, öyle söyleyeyim. Ya aslında tek beklentim bu ya yeni yıldan. Mutlu bir yaşantı, huzurlu bir yaşantı, sağlıklı bir yaşantı, ayrıca de iş imkanları. Öyle söyleyeyim ben size. Beşiktaş'ın şampiyon olmasını tabii ki aynı zamanda en büyük beklentim bu. Trabzon'da puan kaybetmesini istiyorum.
Bir de buradan hazır TV Kayseri'ye çıkmışken de Ahmet Nur Çebi'ye mesaj göndereyim. Ya Quaresma'nın Beşiktaş'a tekrardan gelmesini, jübilesini burada yapmasını istiyorum. İnşallah ilgili yerlere ulaşır. Bu Beşiktaş taraftarının en büyük isteği ve arzusu. Bilgisi olsun.
Buradan iletmiş olalım o zaman.
Aynen böyle olsun. <laughs>
Yeni yıldan ne istersin, ne beklersin?
Ne bekleyecek? Mezarı bekleyecek. Ne bekleyecek? He. Bu yaştan sonra onu bekleyecek.
Ne bileyim, çocukların için, torunların için bir şey istemez misin?
E?
Çocukların için, torunların için bir şey istemez misin?
Ne isteyeyim, ne belki?
Sağlıkları, mutlulukları, huzurları, değil mi?
Heh, tabii. İyiliklerini isterim. Allah hastalığını göstermesin ya Rabbim. Bunları isterim. Başka bir şey ne diyeyim?
Yeni yıldan beklentim insanlık için sağlık en önemlisi şu anda. Mutluluk. Kendi ülkemiz için de umarım ekonominin düzelmesi diyeyim. Yani insanların geçim sıkıntıları fazlasıyla yoğun şu anda. Eğer ekonomimiz biraz daha düzelirse önümüzdeki yıl çok çok iyi olur.
Peki dünyevi şeyler istiyor musunuz? Böyle ev olur, araba olur, öyle şeyler. Lüks bir hayat.
Ya onu kim istemez ki? <laughs> Yani lüks bir hayat. Herkes ister ama bizde şöyle bir şey var, kısmet değilmiş, yok bizim şansımız yokmuş ya da kaderimiz de yokmuş falan diye. Bize her zaman şöyle diyorlar ya, şükredin. Niyeyse fakirler şükrediyor, zenginler hep bize şükretmemizi söylüyor. O yüzden bilmiyorum ya, olursa olur. Ha tabii ki herkes ister, ben de isterim. Şu anki halimden de memnunum. Ne mutlu ki mi desem, ne yazık ki mi desem bilmiyorum. Ama ne yazık ki diyorum ben her zaman. Ben çıktım yurt dışına gittim. Yani artık orada yaşıyorum birkaç senedir. Yani ne yazık ki diyorum, ülkemde o kadar rahat yaşayamıyorum.
Peki özlüyor musunuz ülkenizi?
Ya 6 ayda bir buradayım. Her fırsatta ne kadar ne zaman iznim olsa buradayım ben. Özlüyorum tabii ki. Niye? 35 sene burada yaşadıktan sonra oraya gidince yani ister istemez özlüyorsunuz. Farklı bir çevre, farklı bir yaşam tarzı. Sonra arkadaşlarınız hepsi burada, siz oradasınız, aileniz burada, siz oradasınız. Yalnızsınız. Yani özlenmeyecek bir yanı yok. Ha ülkemiz güzel zaten. Özlenmeme gibi bir lüks yok. Yabancılar da olsa Türkiye'ye geldikten sonra, gezdikten sonra çok güzel şehir diyorlar. Memnunlar. Her tatilde kendi iş arkadaşlarım da olsa Türkiye'ye gelip tatil yapıyorlar. Onlar bile seviyorlar yani. Hem iklimini hem tarihi değerlerini. Ama biz değerini bilmiyoruz. Orası var.
Aynı şartları burada verseler geri dönüş yapar mısınız?
Size şöyle söyleyeyim. Eşim orada öğretmen olmasa beni orada bir dakika tutamazlar. Sırf eşim için duruyorum <laughs> yani. Aynen. Yani eğer o devlet memuru olmasa beni saniye kimse tutamaz orada. Çünkü benim buradaki mesleğim de iyi.
Orada da aynı işi yapıyorum zaten.
Ne iş yapıyordunuz?
Ben yöneticiyim. Orada da yöneticilik yapıyorum bir firmada. Yani ben burada da geçinebilirim, orada da geçinebiliyorum. Yabancı dilim var. Kendim biraz geliştirdim bu konularda. Eğer eşimin öğretmenlik olayı, yani onun hayali burada devam edebilecek olsa ki oradan buraya geldiği zaman ülkemizde şöyle bir şey var. 5 tane sınava girmesi gerekiyor. Artı KPSS'ye girip yerleşmesini bekleyeceğiz. Tekrar burada öğretmenlik yapması için özel okula gitmesi gerekecek. Onu da ben istemiyorum. Yani sonuçta orada devlet memuru. Yani aynı devlet memuru şartıyla o buraya gelirse benim orada durmam hiç önemli değil. Ben ondan önce buraya gelirim yani. O benim için sıkıntı değil. Ama şu anlık aynı şartlar olsa, aynı şartlardan kastımız eğer ekonominin ferahlığı, insanların alım gücünün yüksekliği, suçsuz, böyle hayvanlara iyi davran, aynen yaşam kalitesi olarak bakarsak bizim ülkemiz güzeldi aslında birkaç sene öncesine kadar da sonradan bizim insanımız biraz azıttı bana göre. Yani bir de sosyal medya sayesinde belki de çoğu şeyi eskiden duymuyorduk, şimdi duyuyoruz. Ama son dönemlerde zaten dizilerimiz olsun bizim. Hepsi belli. Adam vurmalı falan. Adalet sistemimizin de çöktüğü zaten apaçık ortada. Bunlar düzeldikten sonra zaten bizim ülkemiz kadar güzel bir ülke olduğunu ben düşünmüyorum.
Yeni yıldan verdikleri zamma göre ben emekliyim. Bir şey alamıyorum. Kaşığıyla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar. Maalesef Türkiye'mizde hayat şartları çok pahalı. Rahmetlik babam çalışırdı, evde 9 baş horantaya bakardı. Şimdi asgari ücretiyle bir kişi kendi kendini idare edemiyor. Dünyada 7 ülkeden biri Türkiye'ydi, kendi kendini idare edebilen. Bakın örnek vereyim. Dolar, euro düştü, daha mazot düşmedi. Geçen ben markete gittim, ayçiçek yağı alacağım. 2 litreliği 39,90 lira, 5 litreliği bulmam mümkün değil. Niye stok yapıyorlar?
Yeni yıldan beklentileriniz nelerdir?
Vallahi yeni yıldan ben ülkemize huzur refah istiyorum. Zamların düşmesi, marketlerin ucuzlaması, benzinin, mazotun. Mesela ben emekliyim, emekli maaşın iyi bir maaş olmasını istiyorum. Yani şu anda eğer bir konuşmada bir doları indiriyorsa Sayın Cumhurreisimiz komple her şeyi indirsin, o kadar yetkisi varsa onu bekliyorum.
Peki başka bir dünyevi ihtiyaç var mı? Böyle bir ev, araba ya da buna benzer bir isteğiniz var mı?
Vallahi evim yok, arabam da yok, emekliyim. Bir oğlum var, onu düşünüyorum. Üniversite mezunu, işsiz. İnşallah polis olursa polise hazırlıyoruz. Başka.
İlk önce sağlık. Her şeyin başı sağlık. İnşallah bütün vatanımıza. Cumhurbaşkanından en garibanından en zenginine ilk önce sağlık inşallah. Sonra biraz daha milletin birbirine olan saygısı. Şahsımıza değil birbirimize olan saygımız. İnsanın düşüncesi ne olursa olsun. Bizim insanı insan için sevmemiz lazım. Düşüncesi için değil. Ben inşallah bütün insanlardan birbirlerine saygı bekliyorum. Herkesin yeni yılı şimdiden huzurlu ve mutlu olsun. Vatanımız için de inşallah euro yerin dibini bulsun diyorum. İyi yılbaşılar.
Valla yeni yıldan beklentim daha huzurlu ve güzel bir yani Türkiye olmasını diliyorum. Yani insanların işte ekonomi açısından daha şey yani sıkıntı çekmemesini, doların, euronun böyle bir sıkıntı olmamasını, yani büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden insanların mutlu olmasını, kardeşçe yaşamasını, hani siyasi çıkarları bırakıp da yani siyasi rant elde etmeyi bırakıp da fırsatçılık yapmamak, herkesin barış içinde huzurlu olmasını diliyoruz yani.
Kendiniz için istediğiniz bir şey var mı?
Valla kendim için ailemle, çocuklarımla mutlu olmayı, huzurlu olmayı istiyoruz. Başka ne dileyebiliriz ki?
Ya nasıl bir beklentimiz olsun şimdi, yani insanlar gerçekten virüs üstüne virüs çıkarıyorlar. Delta, omikron, delta, omikron. Şimdi insanlar artık geleceğe bir umutlu bakamıyor. O yüzden yani öleceğiz arkadaşlar. <laughs> Fazla bir ümidimiz yok. Fazla da zamanımız yok. Görüşmek üzere.
Dünyevi bir ihtiyacınız yok mu? İstediğiniz ev olur, araba olur, bir şey olur.
Tabii canım, herkesin lüks bir yaşam isteği olur yani, herkesin bir evdir, arabadır. İnancınız daha da fazlasını isterler. Evi arabaya kavuşan insanlar şimdi daha fazlasını, daha fazlasını isterler.
Kılıçdaroğlu gidecek, İmamoğlu gidecek. Reisimiz yine 2023'te yine lider olacak. Beklentimiz o.
Siyasetin dışında bir beklentiniz var mı?
Hiçbir beklenti yok.
Nasıl yeni yıldan beklentim? Huzur bekliyoruz. Şu korona gitsin. Zaten kullanmıyoruz maskeleri de artık çok sık. Mutluluk diliyorum, huzur diliyorum yeni yıldan.
Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Yeni yılda beklentilerim, eskiyi geçtik zaten artık. Zaten eski 2021 felaket yılıydı. İnşallah 2022'de umduğumuz gibi her şey bol, bereketli, neşeli, huzurlu geçer.
Ekonomik sıkıntılarımızı atlatırız inşallah. Başka da bir şey ne diyeyim. Herkese nice mutlu yıllar, yeni seneler diyeyim.
Vallahi sağlık, mutluluk, huzur, milletin geçim kaynağı düzenlisin. Herkes gönlünce yaşasın ablacığım. Allah herkese uzun ömür versin.
Peki dünyevi bir şey istiyor musunuz yeni yıldan?
Yeni yıldan ablacığım niye isteyelim? Daha iyi olmamızı isteriz. Daha güzel ekonomi olmasını isteriz. Her şeyin biraz daha ucuzlamasını isteriz. Bazı boşluklar olduğundan dolayı emekli olamadık. Cumhurbaşkanımızdan tek isteğimiz şu yasayı çıkartsın bir an önce 90'daki öncekilerin borçlarına borcumuzu ödeyerek emekli olak ablam. Yeter artık 35 yıllık balıkçıyız. İnşallah ablam.
Burs çıkmadı. Ben üniversite öğrencisiyim. Burs çıkmadı bana. Burs bekliyordum. Burs gelmedi. Umarım gittiğim spor yerinden bir yerden burs gelir yani. Ben bunu bekliyorum. Başka hiçbir şey beklemiyorum.
Kredi mi çıktı?
Kredi çıktı. Ben ne almadım.
Yeni yıldan başka beklentiniz var mı?
Umarım kariyerimde çok güzel şeyler olur.
Ben garsonum. Garsonların arkasında <laughs> durulmalı diye düşünüyorum. Çünkü yani bir saat 8 lira, 8 liraya çalışıyoruz. Ve bir saat boyunca birçok insanla uğraşıyoruz. Ve bu çok zor gerçekten. Hani bunun daha fazla yükselmesini istiyoruz. Çünkü öğrenciyiz, bir şekilde geçinmeye çalışıyoruz ama olmuyor yani geçinemiyoruz.
Vallahi yeni yıldan hiçbir umudumuz olmadı ki artık her şey bitti yani beklentimiz de kalmadı. Bir şey de kalmadı yani ne bileyim. Yani hayattan mı bilmiyorum. Yani anlatamıyorum. Yani yeni yıldan hiçbir
Peki yeni yıldan dilediğiniz bir şey var mı? Şöyle olmalıdır.
şeylerin yani düzelmesini böyle enflasyonun şeylerin falan onların düzelmesini onları istiyorum yani. Böyle ne bileyim hayat pahalılığı. Her şey çok zamlandı. İnşallah bir yılbaşından sonra bu şey borsalar falan düzelir. Bir şey alışverişler falan düzelir inşallah. Onu bekliyorum yani. Sağlık, sıhhat. <laughs> Huzur inşallah.
Peki dileğiniz? Yeni yıldan dileğiniz?
Sağlık, önce sağlık, sonra huzur, tabii ki de mutluluk.
İnşallah kavuşursunuz.
İnşallah.
Teşekkürler.
İyi seneler size de.
Sağ olun size de. Yeni yıldan beklentileriniz neler?
Vallahi abla yeni 2021'e yalnız girdim. Allah izin verirse 2022'de evleneceğim. Çoluk çocuk sahibi olacağım. Kazı kazan oynadık daha yeni. Bir şansımızdan yana yaver giden hiçbir şey yok ama Allah izin verirse 2022'de çok şanslı hissedeceğim diye düşünüyorum kendimi. Allah büyük ya her zaman. Sen konuş bir de.
Teşekkürler.
Benim hiçbir beklentim yok abla.
Sağlık, huzur herhangi bir şey yok.
Hiçbir şeyden yok benim yana.
Beklentisi olarak yaşıyorsun.
Aynen öyle, hiçbir beklentim yok benim.
Niye yok?
Hiç olmadı ki.
İnsanın bir şey olur, hedefi olur.
Beklentisiz.
Hedefim de yok, beklentim de yok abla.
Olması lazım ama.
Yok işte.
Doğru mu abla?
İyilik, her şey iyi olsun. Mutlu olsun. İnsanlar da hepsi. Hepsi mutlu olsun. Benim dileğim bu. Ama bu devirde, bu hastalıkta tansiyon yüksek herkeste.
Vallahi yeni yıldan bir beklentim yok.
Yok mu? Sağlık, huzur herhangi bir şey beklemiyor musunuz?
Hayır.
Hiçbir beklentisizsiniz yani yeni yıldan. Neden ama? Hiç umudunuz yok mu?
Döviz kurları gidip geliyor. Altının ne olduğu belli değil. Euro dolar çıktı. Piyasa halen aynı. Madem dolarla euroyla işliyor bu Türkiye'nin şeyi. Niye fiyatlar inmedi? Yağ fiyatları, çay fiyatları, şeker fiyatları.
Peki umutlu musunuz? Yeni yılda düşer mi zamlar?
Bence daha da yükselir.
İnşallah düşer o zaman. <laughs> Dilerim o zaman.
Ben pek umutlu değilim yani.
Yeni yıldan bir beklentiniz var mı dünyevi bir şey?
Var tabii, var tabii.
Ne bekliyorsunuz?
Vallahi her şey bekliyor yani, huzur bekliyoruz.
Huzur, sağlık.
Evet.
Umutlu musunuz peki?
Buyur.
Umutlu musunuz?
Umutluyuz tabii, umutluyuz. Altın fiyatları da düştü. Dolar da düştü de. Yani ileride tekrar yükselecek diyorlar, bilmiyor yani.
İnşallah yükselmez o zaman.
He, yükselmez.
Yeni yıl derken 2022'den bahsediyorsunuz. Vallahi bilmiyorum. Tabii her şeyin sahibi Cenab-ı Hak, ne getirir ne götürür ben bilmiyorum ama insan olarak ümitliyüz. Yani ümidimizi kesmememiz gerekiyor. Başka soracağınız bir şey var mı?
Dünyevi bir ihtiyacınız, bir isteğiniz var mı? Çocuklarınız için ya da sizin için falan.
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Benim çocuklarım kendisini çalışkan çocuklar olduğu için çalıştılar. Şu anda bana bir muhtaçlıkları yok. Asgari ücret biliyorsunuz 4250 lira oldu. O da normalin üzerine çıktı. Şu anda çok bir sıkıntı yok. Yani buna da şükür. Bir adaletsizlik var zaten de TDP'den aşağıya doğru. Çünkü birileri 30 bin lira, 40 bin lira, 50 bin lira alırken cennet cehennem kavramı da var. Yani bu kadar büyüklük para alan insanlar, bir de zeminde duran insanlar arasındaki adaleti nasıl sağlanacak onu da bilmiyorum ama bizler genelde Türkiye halkı olarak Müslüman kimseler olduğumuz için, insanlar olduğumuz için şükrediyoruz. Buna da şükür diyoruz. İnşallah daha iyisi olur. Allah yardım etsin milletimize diyorum ve saygılarımı ifade ediyorum. Teşekkür ederim.
Pek bir beklentim yok.
Beklentisizsiniz yani. Hiçbir isteğiniz, dileğiniz yok.
Yani finalleri güzel bir şekilde geçmek.
Finaller. Hayat sınavdan ibaret değil.
Yani pek öyle değil gibi ama öyle yani.
Yani hayattan sağlık, huzur daha önemli şeyler.
Ya tabii en başta ekonominin düzelmesini beklerim. Yani yazları gezmek, gezebilmek, yeni insanlar tanıyabilmek ama bunun için maalesef ekonomi pek iyi olmadığından dolayı bunları yapamıyoruz. Öyle yani inşallah ekonomisi düzelir, her şey eskiye döner.
Peki.
Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni yıllar dilerim.
Bu sene çok kötü geçti. Yani maddi ve manevi açıdan 21 çok kötü geçti. İnşallah 2022 yılı bize hayırlı ve uğurlu gelir.
Başka bir dünyevi ihtiyacınız, isteğiniz var mı?
Sağlık. Önce sağlık ve huzur. Allah çocuklarımıza uzun ömür versin. Bizlere uzun ömür versin. Çalışalım, kazanalım. Birlikte beraberce mutlu ve huzurlu olalım.
Teşekkür ederim. Yeni yıldan sağlık, mutluluk, huzur bekliyoruz. Bir de ucuzlama her şeyde.
Başka bir? İnşallah.
Teşekkür.
Çok çocuk bekliyorum. Bebek. Ne oldu?
İnşallah olur.
Yeni yıldan beklentimiz devletimizin ve milletimizin zarar görmemesi, daha ileriye, daha güzel günlere adım atmasını diliyoruz. Temennimiz odur. Cumhurbaşkanımızdan da memnunuz. Allah devletimize ve milletimize zarar ziyan vermesin. Başka Kayserimiz de güzel, çalışmalarımız da iyi. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Peki başka bir dünyevi isteğiniz var mı böyle? Bir ihtiyacınız?
Dünyevi istek olarak da çalışıyoruz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde şükür. Başka insan ne isteyebilir ki sağlık olduktan sonra? Her şey de güzel yani, mutluyuz. Ha, bazı zorluklar var. Onu da illaki topluma da yansıyor. Onlar da zaman içerisinde aşılacağını düşünüyorum yani.
Yeni yıldan beklentilerimiz sağlık, mutluluk, huzur, bol kazanç, helal kazanç. İnşallah bolluk, bereketlik yani. Başka ne isteyebiliriz ki? Yani gerçekten yeni yıldan beklentilerimiz bunlar. Yani zamsız bir hayat, zam olmayan bir hayat. Tabii zam da gerek. İlla ki ülke vergiyle falan dönüyor ama yine de az kazançlı, az zamlı olsun. Yani 5 kilo yağ 150 lira olmasın da yaşayalım. Yeni yıldan beklentilerimiz bunlar.
Yeni yıldan beklentiniz nedir? Ne istiyorsunuz?
Vallahi yeni yıldan beklentimiz iyi, sağlıklı, huzurlu bir gün olmasını dileriz. Başka ne yapalım? Başka bir yapacağımız bir şey yok. Biraz ucuzluk gelsin. Bunlar olur yani, yoksa başka beklentimiz ne olacak? Yeni yılda sağlıklı, huzurlu, iyi günler olmasını diliyorum.
Hayırlı yıllar olmasını dileriz kızım.
Başka bir dünyevi bir ihtiyaç, dilek falan.
Kızım ne başka ihtiyaç ne diyeyim sana? Allah hayırlısını versin. İnşallah ortalık düzelir. Vatandaş rahat eder. Efendime söyleyeyim, ne bileyim. Yani fakir fukara geçinir gitsin inşallah yani. Dur bakalım, Allah büyük. Efendim daha ne diyeyim başka? İnşallah iyi oluruz. İnşallah iyi oluruz. Herkes güler, herkes rahat eder. Hepimiz rahat ederiz. Herkes rahat eder. İnşallah iyi olur. Başka ne diyeyim? Cenab-ı Allah hayırlısını versin kızım. Her şeyin hayırlısı. İnşallah iyi olur.
Başka hiçbir şey istemiyoruz. Zamların düşürülmesini istiyoruz. Kiralar aldı başını gidiyor. Kömür, yağ, gıda hepsi düşmesi lazım.
Başka bir dünyevi bir ihtiyaç, bir istek var mı dilek?
Yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da kazanmasını istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Beni de çeker misiniz? Cumhurbaşkanımı çok seviyorum. Sadece ondan tek istediğimiz yani bu ev kiraları, bu yiyecekler, içecekler düşmesini istiyoruz. Yani onu istiyoruz Cumhurbaşkanımıza, başka bir şey istemiyoruz. Vatanımıza, milletimize yani hayırlı olmasını istiyoruz. Gerçekten de hayırlı bir insan Cumhurbaşkanımız. Yani çok seviyoruz yani biz. Kayseri'de oturuyorum ben 12 senedir. Yani çok seviyorum ben Cumhurbaşkanımızı gerçekten. Yani eğer Kayseri'ye de gelirse de davet ediyorum yani Cumhurbaşkanımızı evimize, çayımızı, kahvemizi. Çok bekliyorum yani. Benim ismim döndü, soy ismim Bostancı.
Üniversite sınavlarının kolaylaşması ve herkes istediği yere yerleşebilsin. Veya para, aşk. <laughs> Başka.
İnşallah olur.
Ya para, evet para olabilir. Daha rahat bir yaşam şartları, daha iyi bir refah seviyesi.
Yurt dışından maaş istiyorum.
Üniversite sınavlarının gerçekten de bir düzene sokulması gerekiyor. Hani kolaylaşması değil de bir şekilde insanların gerçekten hak ettiğini kazanacağı bir sınav haline gelmesi gerektiğini düşünüyorum.